Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere sürpriz yumurtalar açacağız. Önce pembe yumurtadan başlıyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak. Evet, oğlum bana yardım ediyor bu konuda. Oo. Evet. Neymiş o? Yapboza benziyor. Evet. Açıyoruz. Evet, açtık. Hmm. Şimdi yapacağız hemen bunu. Vay. Hemen çözdük. Sanırım Niloya bu. Evet, Niloya. Niloya'yı bilmeyenimiz yoktur. Şöyle göster anneciğim. Çok güzel. Evet, şöyle bir yapboz çıktı. Sonra başka? Hmm, bir araba çıkmış. Oo, çok orijinal. Evet. Evet. Hmm, yine bir Niloyalı. Böyle ayakta durması için. Hmm, çok güzel. Evet, başka var mı? Heh, bir de dinozorumuz çıkmış içinden. Pembe kutumuz bitti. Şimdi mavi kutuya geçelim. Bakalım bundan neler çıkacak. Wow. Oo, tren çıktı. Evet. Araba. Arabalar filminden arabaymış bu. Yine bir poşet görüyoruz. İçinden yine bir araba çıktı. Evet, açıyoruz onu da. Hemen onu takacak oğlum. Tekerleri var. Bakalım. Hmm, bu da çok ciciymiş. Bundan da iki araba bir tren çıktı. Başka var mı içinde? Aa, bunda da dinozor çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel oyuncaklarımız oldu.